Hey, İstanbullu geliyor!
Gidip müdürle konuşayım. Sen burada bekle, olur mu?
İşten atarlar mı?
Keyifleri bilir, boş ver.
Barajdaki numara buymuş, avanak İstanbullu. Bu kız için Dilek Hanım bırakılır mı be? <laughs> Ben olsam dünya güzeliyle bile değişmem seni.
Pis herif, Allah hepinizin cezasını versin!
Aa.
Artık başka yana bakmak yok yeğen. Nikah için ne düşündün?
Bilmem, işler bir yoluna girsin hele. Şehre inmek lazım, ev yok, para yok.
Parayı düşünme. Bizim bacanağın evi var köyde. Ufak tefek eşya uydururuz. Şimdilik bir dini nikah kıyarız. Belediye nikahını da geciktirmeyin sakın.
Sağ ol hoca.
Gelin kızımız düğüne kadar bizde kalır. Meraklanma, yalnızlık çekmez.
Ne zaman sıkışsam imdadıma yetişirsin.
İşte gelin abi.
Hoş geldin bacı.
Hoş gördük. Ne oldu?
Kovulmadık. Abim sahip çıktı bize. Müdür de erkek adammış, bir hafta daha izin verdi. Düğünüme hepiniz davetlisiniz.
Dilek Hanım'ı da alır gelirim, merak etme. <laughs>
Düğünümüz şirketin lokantasında oldu. Hem de çok güzel oldu. Babamgili de çağırdık ama gelmediler. Anam, benim Asya adlı kızım yok diye haber salmış. Canı sağ olsun. Bu İlyas vallahi deli. Ben bu oyunları nereden bilirim? Beceremezsem kızar mı acaba? Kızarsa kızsın, günah benim mi? İlk gün garajda gördüğüm sarı kadının adı Dilek'miş. Bana ne? Yanındakini de hiç sevmedim.
Gelinlik hiç bu kadar yakışır mı insana? Selvi boylum, al yazmalım, kadınım, Asya'm. Hey!
Köy çok güzeldi. Evimiz çok güzeldi. Herkes bir şeyler getirmişti. Hediye insanı ne kadar sevindiriyor. Ben hiç hediye almamıştım.
İşime daha bir hevesle sarılmıştım.
Bazen günlerce beklerdim onu. Döneceği zaman belli olmazdı. Bilirdim sonunda bana geleceğini. Herkesin kocasından yakışıklıydı. Benim de.
Köye her dönüş, karıma kavuşacağımı bilmek heyecan verirdi bana. O kadar iyiydi ki.
Önce utandım ona söylemeye.
Baba olacaktım. Baba olacakmışım. <laughs> İnsan bir tuhaf oluyor.
Doğum günü yaklaşmıştı. Bir oğlan doğurmak istiyordum İlyas'ıma. Beni daha çok sevsin istiyordum.
Bu yolculuğu istememiştim. Acele yetişecek bir mal çıkmış. Ancak ben yetiştirebilirmişim saatinde. Oğlumun doğumuna yetişememekten korkuyordum. Yüküm ağır, yol bataktı. O adamın ileride hayatımı değiştireceğini nereden bilirdim?
Delikanlı, çok zor durumdayız, bize yardım eder misin?
Ne yardımı be, acele işim var.
Motor çalışmıyor. Minibüste tam on bir kişi var. Tepemize kayalar düşüyor. Hiçbir şey olmasa sabaha kadar soğuktan donarlar.
Yüküm ağır, üstelik tam saatinde yerine ulaştırmam lazım.
Mal mı mühim, can mı mühim?
Bu yol yedekte arabayla geçilmez.
Başka çare yok, çekecek misin bizi?
Adamları zorla öldürtecek misin bana?
Yüzde bir de ihtimal yok mu?
Bak arkadaş, karım köyde yalnız, doğum yapmak üzere.
Buradakilerin çocukları yok mu? Başaracağız arkadaş, merak etme!
İçeri gir, gebereceksin orada.
Hele bir feraha çıkalım, sol yap, sol yap! Aşağısı uçurum, toprak kaymış.
Gözün aydın, bir oğlun oldu. İlyas sevinecek.
İstanbulluya bak.
Kamyonu yolun sağına al, dikkat et!
Mahsus üstüme geliyor.
Serseri!
Görüşürüz. Patronun kamyonuyla kahramanlığa sıvarmış.
Tanıyor musun bu adamı?
Bizim şirketin şoförlerinden. Benzin istasyonu değil mi görünen?
Başardın arkadaş!
Başardık.